İndirim fırsatları, abone ol, haberdar ol.
Selamlar sevgiler herkese, indirim fırsatları kanalına hoş geldiniz. Bugün BİM Market'in 30 Mayıs Cuma, yani bu hafta Cuma aktüel ürünlerini beraber inceleyeceğiz. Haydi bakalım hangi ürünler indirimde, takip edin, emoji bırakın ve videoyu beğenin efendim. TCL markasının kliması var bu hafta efendim. 12 binlik olanı, biliyorsunuz klimalar 3'e ayrılıyor. 12 binlik, 18 binlik ve 24'lük. 24'lük çok büyük alanları soğutabiliyor. 12 binlik böyle küçük bir odayı, orta halli bir odayı soğutabiliyor. Böyle bir anlamı var. Ama 12 binlik fiyatı neden 24.990 bilmiyorum. Biraz bana pahalı geldi. Araştırmak lazım. Birçok özelliği vardır. Almak isteyenlere söyleyeyim. 12.000, 18.000, 24.000 güçte olanlar var. Güç arttıkça soğutma kapasitesi de artıyor. Bende 24 binlik var. Gerçekten iki odamızı aynı anda soğutabiliyor. Kumtel'in kule tipi vantilatörü geliyor efendim. 3 hız seçeneği varmış, 1390 lira. Yine TCL markasının 43 inçlik Full HD Smart LED televizyonu geliyor, 11.750 lira. Senna markasının 65 inçlik frameless, yani incecik olan Ultra HD televizyonu geliyor, 20.990 lira. Yine LC markasının 55 inçlik 4K Ultra HD televizyonu 27.990 lira, 139 santimetre çapında oldukça büyük bir televizyon. Omix markasının X6 cep telefonu 5750 lira. Casper markasının Via X40 cep telefonu 9250 lira. Senna'nın 82 santimlik 32 inçlik Ultra HD televizyonu 4390 lira. Guardian'ın Smart çelik kasası, içinde piller de dahilmiş efendim, 1950 lira, otomatik kapanma özelliği varmış. Traxom'un sinek kovucu var efendim, PVC pervane, yansıtıcı şeritlerle sinekleri uzaklaştırırmış, 199 lira. Yine elektrikli sinek öldürücü var efendim, gürültü yapmazmış, 219 lira. Gece lambaları var, görselde gördüğünüz ürünler 65 lira adet fiyatı. Kumtel'in turbo siyah cam ankastre seti 8690 lira. Yine Kumtel'in beyaz turbo cam ankastre seti 9250 lira. Onvo'nun mikrodalga fırını 700 watt gücünde 8 kademeli güç ayarı varmış, 20 litre hacim varmış, 2499 lira. Kumtel'in kablosuz buharlı ütüsü var, 1990 lira. Hairframe Power X şarjlı süpürgesi var, dikey süpürge 4790 lira. Kumtel'in dondurucusu var efendim, 5 artı 1 çekmece, yani 6 çekmeceli 160 litre net hacmi 10.990 lira. Yine Kumtel'in 3 çekmeceli derin dondurucusu var.
Bunun da net hacmi 88 litre, 6900 lira. Airfrey ve Chef markasının mini blender seti var. Blender seti var. 900 mililitre ölçü kabı var. 700 mililitre de doğrayıcı haznesi varmış efendim. 1449 lira. Nordica markasının çok amaçlı el tartısı 75 kiloya kadar 349 lira. Kumtel'in elektrikli barbeküsü 1199 lira. Sürahi blenderı var. 1200 mililitre sürahi blender şişesi var. 1650 lira. Kumtel'in sprey yağdanlığı var. 200 mililitre 99 lira. Philips'in süpürgesi var. Power Cyclone 5 teknolojisi varmış bunun, 6190 lira. K-Smart'ın 4 bölmeli derin dondurucusu var efendim. 117 litre net hacmi 11.450 lira. Yine K-Smart'ın 95 litre hacmi olan 3 çekmeceli derin dondurucusuysa 6750 lira. Kumtel'in elektrikli bıçak bileyicisi var efendim, 890 lira. Yine Kumtel'in dondurma yapabilen hamur yoğurma makinesi varmış. 8 hız ayarı varmış, 3490 lira. Philips'in saç kurutma makinesi geliyor efendim, 999 lira. Kumtel'in mini fırını var efendim. Zil uyarı zaman ayarı varmış, ayarlanabilir. Termostat varmış. 35 litre kapasitesi var, 1950 lira. Chef markasının karnıyarık tenceresi geliyor efendim. 26 santim ebatında 429 lira. Yine Chef markasının Chef's Pro Wok tavası var. 28 santim ebatında 299 lira. Berlin markasının ikili düdüklü tencere seti var. Biri 3,5 litre, diğeri 7 litre kapasiteli efendim. Ergonomik kupları varmış, 1199 lira. Yine Berlin markasının aşure tenceresi var efendim. 30 santim ebatında 12 litre kapasitesi var. 799 lira. Berlin'in çaydanlığı var efendim. 1 litre üst bölüm, 1,5 litre alt bölüm, orta ebatlı bir çaydanlık diyebiliriz. 599 lira. Bonera markasının alüminyum döküm 7 gözlü pankek tavası var efendim. 399 lira. Yine Bonera'nın alüminyum döküm ikili sahan seti geliyor. Biri 18 santim, biri 22 santim ebatında 549 lira. Demir döküm yuvarlak ızgara tava geliyor efendim. 24 santim 949 lira. Gold metal yuvarlak sunum tepsisi var efendim, 39 lira. Ahşap kulplu metal tepsi geliyor efendim. 51 santim ebatında 229 lira. Glass Inla markasının altılı kahve fincan seti var. 6 kişilik 12 parçadan oluşuyor. 209 lira. Karıştırıcı sürahi var efendim, 2 litre 119 lira. Emsa'nın dörtlü çizgili kasesi var. Her biri 10 santim 179 lira. Emsa'nın dörtlü pasta tabağı seti 20,5 santim 399 lira.
Taşıma sepeti var efendim, 42 litre 179 lira. Buz aküsü var efendim, 950 mililitre 79 lira. Chefs'in tek fiyat kurban bıçakları var efendim. Kasap bıçağı ve doğrama bıçağı çelik paslanmaz 89 lira adet fiyatı. Yine Chefs markasının çelik satırı var, paslanmaz 329 lira. Yine Chefs'in şef bıçağı var, 19 santim ebatında 109 lira. Masat var Chef'in 89 lira. Oley markasının et bıçağı 21,5 santim 45 lira. Vileda'nın ultra yedek paspası var efendim, 99 lira. Vileda'nın Spino Ultra temizlik seti geliyor 729 lira. Banyo seti var efendim, 5 parçadan oluşuyor. Görselde gördüğünüz bütün ürünler 349 lira. Glass in Love markasının cam sıvı sabunluğu geliyor efendim, 119 lira. Okyanus markasının iki katlı şampuanlığı geliyor efendim, 199 lira. Bakın yapıştırma aparatları da bu kutunun içinde. Kadife askı seti geliyor beşli 79 lira. Silikon tabanlı saklama kabı geliyor efendim 29 lira. Üçgen evye geliyor süzgeç 39 lira. Kristal tuzluk geliyor efendim ikili 79 lira. Salata seti geliyor efendim, 4 kase bir büyük salata kasesinden oluşuyor. 249 lira. Salata servis seti aynı renklerde ikili 32,50. Vanette markasının 7 parça çerezlik seti var. 6 adet cam kase, 1 adet de büyük bir kase var efendim. 249 lira. Ben bu arada bunu çekmiştim. 2-3 hafta önce mi ne? Ben çektim farklı desenlerini. Bakalım bu desenler nasıl? Bunları da çekeceğim inşallah. Efendim gıda saklama kabı var. 5 litre 119 lira. 3 litresi ise 89 lira. Pirinç süzgeci 29 lira. Banante renkli Joy Kupa var efendim 169 lira. Glass in Love markasının cam latte bardağı var. Üçlü set 109 lira. Happy Life markasının kapaklı silikon buzluk çeşitleri var efendim. Adet fiyatı 36,50. Yine Happy Life'ın telefon tutucu var 11,50. Paşabahçe saklama karıştırma kabı var efendim. Hem saklama hem karıştırma kabı olarak kullanılıyor. 2500 cc 169 lira. Yine Paşabahçe'nin saklama kabı geliyor efendim 35 lira. North Pacific markasının büyük boy valizi 879 lira. Orta boyu 759 lira. Küçük boysa 689 lira efendim. Valiz organizer set var altılı. Bu görselde gördüğünüz 6 ürünün tamamı 99 lira. Çamaşır sepeti geliyor efendim. Bu görselde gördüğünüz ürün 229 lira. 4 bölmeli çekmece içi düzenleyici geliyor efendim. 219 lira fiyatı. Baza kutulu hurç geliyor 189 lira. Raf organizeri geliyor efendim 119 lira. Yüksek tabanlı simli terlik geliyor kadınlar için 36 ile 39 numarası arası mevcut 129 lira.
Yine yüksek taban tek tokalı terlik kadınlar için 119 lira. Yüksek tabanlı taşlı terlik kadınlar için bu sefer yine 119 lira. Bu arada numaraları siz kendiniz görebilirsiniz. Ben sadece isimlerini okuyayım ve fiyatlarını. Çapraz terlik erkekler için efendim 99 lira. Çift tokalı terlik yine erkekler için, bu da 99 lira. Yüksek taban leopar desenli terlik var kadınlar için 119 lira. Hasır el çantası var kadınlar için 259 lira. Ören bayan bermuda şapka var kadın ve erkekler için 79 lira. Siperlikli hasır şapka var kadınlar için 69 lira. Kilim var efendim. Görselde gördüğünüz desenler gelecek. 80 santime 150 santim ebatlarında 189 lira. PVC masa örtüsü var efendim. 140 santime 180 santim ebatında 149 lira. Şort takım geliyor kadınlar için small, medium, large ve X large bedenleri varmış. Yumuşak ve hafif kumaşmış 329 lira. Erkekler için şort takım geliyor efendim. Small, medium, large, X large bedenleri var. 255 lira. Bebek alt açma pedi geliyor efendim. 40 santime 70 santim ebatında kolay temizlenebilir özelliği ve sıvı geçirmez özelliği var. 139 lira. Sulu diş kaşıyıcı var efendim 55 lira. Koltuk örtüsü var 149 lira. Altın başak polyester dantel ipi 44,50. Dikiş ipliği var 5 metre 44,50. Penye yastık kılıfı var efendim fermuarlı ikili 75 TL. Pike şort erkek var efendim 2X large ve 3X large'ları yani büyük bedenler için 225 lira. Altın başak yazma ipliği var efendim 20 gram 11,50. Casilda Home'un kapitoneli yastığı var efendim 50'ye 70 ebatında 179 lira. Casilda Home'un çift kişilik kapitoneli yatak alezi 249 lira. Tek kişilik olanı ise 189 lira. Yastık alezi ise ikili yine 129 lira. Ören Bayan'ın yazmaları geliyor efendim. Yeşil elma kokuluymuş 79 lira. Yine Ören Bayan'ın filamlı eşarpları geliyor efendim 79 lira. Saç kurutma beresi geliyor efendim 79 lira. Fırfırlı dikişsiz bone var yine Ören Bayan'ın %100 pamuk kumaş 59 lira. Düz dikişsiz bone var efendim çift katlı 44,50. Ola'nın elektrikli bisikleti geliyor efendim 14.950 lira. Mat siyah rengi olacakmış. Yine Ola markasının katlanır elektrikli bisikleti var efendim. 5 kademeli hız ayarı varmış 22.900 TL. Şarjlı led flaşör var. Efendim yine bisikletlere takılan bir ışık bu. Elektrikten de şarj alabiliyor sanırım 99 lira. Araç içi düzenleyici var efendim 249 lira. Bakın bardak da koyuyorsunuz. Şimdi birçok araç ürünü var bu arada bu hafta. Hemen onları inceleyelim.
Araç içi güneşlik var efendim. Şemsiye 399 lira. Yani yeni aracı olan herkese tavsiye ederim. Çünkü güneş o aracın iç aksanını eskitiyor, rengini solduruyor. Bu onları koruyor. Çok önemli. Ben aracımı aldım. Araç koltuk yanı saklama kutusu var. Efendim zahmetsiz kurulumu varmış. 239 lira. Araç içi telefon tutucu var ve numaratörmüş. Aynı zamanda 360 derece dönebiliyor. 149 lira. Araç içi telefon tutucu bir diğeri bu. Ama bu arka koltuklar için, bu da 360 derece dönebiliyor. 175 lira. Numaratörlü araç içi telefon tutucu var yine 149 lira. Araç içi gözlük tutucu var. Bu sefer efendim manyetik bir şekilde tutuyormuş. Önermem, manyetiği gittiği an gözlüğünüz düşüp zarar görüyor. 89 lira. Tekerlek etiketi ve fosforlu sibop kapağı seti var efendim 49 lira. Tekerlek led ışığı var efendim. Güneş enerjisiyle dolabiliyormuş ışığı ama yani şarj da edilebiliyormuş, çok güzel. Çünkü şarj edilmezse, yani tutun ki biz bunları aldık, arabamız garajda bekliyor, güneş görmeyecek. Bunlar nasıl şarj olacak? 349 lira. Bu arada gece sürüşlerinde çok önemli bu ışıklar. Hasır otominderi var 275 lira. Yani sıcak havalarda hasır zor olmaz mı? Ben tercih etmem açıkçası. Deterjan hazneli basınçlı su pomp tabancası var. 8 farklı fonksiyonu varmış. 239 lira. Yine araç içi USB'li araba fanı var. 399 lira. Makaralı güneşlik var. Araç pencereleri için 299 lira. İkilisi bu arada, ikili satılıyor. Oto güneşlik var efendim yine 79 lira. Metalize oto güneşlik var. Bu biraz daha kalın, 139 lira. Yine 360 derece dönebilen otomobil telefon tutucu var 99 lira. Cilalı Fakir markasının birçok ürünü var efendim. Bakın bu cilalı oto şampuanı 1 litre 55 lira. Fakir hızlı cila var 500 mililitre 45 lira. Genel temizleyicisi var yine 45 lira. Motor ağır yağ kir temizleyicisi var 500 mililitre. Bu arada hepsi 500 mililitre 45 lira. Torpido parlatıcısı var 500 mililitre 45 lira. Jant temizleyicisi 45 lira. Deri koltuk temizleyicisi 45 lira. Koltuk ve halı temizleyicisi yine 45 lira. Lastik temizleyicisi 45 lira. Polisaj makinesi var efendim 1400 watt gücünde. Bu çizikleri falan düzeltiyor. 2750 lira. Oyuncaklara geçtik. Yükselen Zeka 6 ila 24 ay Zeki Bebek Kütüphanesi'ymiş bu efendim. 8'li set 279 lira. Vodo'yun denge oyunu var 54 parça 119 lira. Uçar oyuncak oyuncak iş araçları 119 lira. Batman oyuncak helikopter 119 lira. Zıplayan oyun hamuru tekli 25 grammış her biri 34,50. Eğlenceli refleks oyuncağı var 189 lira. Uyku arkadaşım bebek var pufu 199 lira. Peluş tavuk var 40 santim, bunu çok sevdim ben 299 lira.
Oyuncak iki katlı mutfak seti 125 lira. Efendim 30 Mayıs Cuma BİM'e gelecek aktüel ürünler böyleydi. Sesim için lütfen kusura bakmayın, özür dilerim, biraz hastalandım. Sesim kısıldı, biraz acı çektim. Olsun, önemli değil. Lütfen videoma bir emoji de olsa yorum bırakmayı, videomu beğenmeyi ihmal etmeyin. Takip edip bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki indirim videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
İndirim fırsatları, abone ol, haberdar ol.